İşletme kredisinden yararlanabilmek için halihazırda aktif bir iş yerine sahip olunması gerekir. Finansman açığı için başvurulması planlanan işletme kredisinin farklı türleri bulunur. Faaliyet gösterilen sektörün de bu türlerden birine uygunluk taşıması önem arz eder. Tarım ve hayvancılığın yanı sıra esnaflık yapan, istihdam olanağı bulunan ve dış ticaretle uğraşan her işletme bu krediden faydalanabilir.